Woo! Ben gidiyorum. Kan emmem lazım, öleceğim. Ananı. Evet, ta ilk baştaki yerde doğduk abi. Çok güzel, mükemmel ya. Last Dead orayı... Bir dakika, ben şunu alayım abi şuradan. Ha. Alan geniş diye mi bu kadar insan var lan burada? Neyse. Last Dead'in olduğu yere gidelim diyeceğim ama ben oraya yarası olmadan gitmek istemiyorum abi. İşte böyle de bir sıkıntı bu ya. Orada zombi köylü var. Gene bana güzel gözleriyle bakan bir, üç, iki, dört, altı çift göz var. <laughs> Anasını satayım. altı çift saçma oldu. üç çift ha. altı tane göz var. üç çift. Game Rule Keep Inventory turu yaptım çünkü ee, değişik yaratıklarla uğraşıyoruz abi. Her seferinde baştan başlıyordum ben ee, geçen şeyde, korku şeysinde hatırlıyorsanız. Bu bölümde aynı şeyi yaşamak istemediğim için yaptım. Sorry my friendler. Ama bunu yapmasaydım az önce ölebilirdim ki öldüm zaten. Şey varmış, yeniden doğum olayı varmış ama onu kullanmadım ben. Çünkü karşıdan bana doğru bir çılgın yaklaşıyordu. O, o yüzden kullanmadım. Şimdi Iron Golem bana doğru koşmaz mısın lütfen ya? Beni bir salar mısın Iron Golem'cim? Burada uyuyan var mı? Uyuyan varmış. Kalk lan. Bir dakika oğlum, şişeyi ha. Oğlum kalk. Sizleri vampir yapacağım oğlum ben. Adam olacaksınız, vampir olacaksınız, abinize saygı duyacaksınız. Ben, my name is Dayrakola. Dayrakola'yım ama ben. Bak gene bir şeyler uçuyor bak. Oğlum o neydi ya? Bir şeyler uçmuyormuş, ses geliyormuş. Burada kimse yok. Zaten ben orayı ömrüklemişim. Gel bakayım buraya. Diğer şişeler dolmuyor mu abi? Dolmuyor. Onların hepsi yarım yarım dolup envantere atılıyor. Niye abi? Burada biri var mı? Burada biri yok. Yatağa çalmışım çünkü. Ha iyi, o kuşmuş ya. Ulan az önceki şeyden sonra çıldırırsın ya. Ne yaşadım oğlum ben orada? Burada biri var mı? Var. Kalk bak. Yani kalkmana gerek yokmuş lan. Ben böyle yapabiliyormuşum her şeyi. Böyle dolduralım bunu. Sonra şunu dolduralım. Tamam, ölecek yoksa. Aha bak gene orada. Onun avradını. Oo. Oo kırdı. Git git. Git oğlum git lan. Dur ben seni şuraya bir hapsedeyim. Öldüm gene. Oğlum bu ne bu? Give up tabii ki. O ne öyle ya? Çıldırırsın ya. Karşılık veremiyorum yani. Çok masum bir amacım var ya. Beni bir bırakır mısınız? Rica etsem. Daha bak çiftçi olamadık. Daha vampir olma <laughs> aşamasındayız hala. Bir de rakun, rakundan dayak yemem yok mu abi? Mükemmel ya. İşte o örümcek moduyla gelen bir şeymiş o. Ben oğlum bu kadar zor olacağını bilseydim hiçbirini yüklemezdim bunların ya. Kim kırıyor oğlum onları?
Kim kırıyor bunu? Ha, bu hıyar ağası kırıyor. Git kardeşim, sen sana buraya giriş yok. Bırak lan onu. Vampir olacak o. Bak gene burada uçuyor bir şeyler. Abi vampirsin ve gece dışarıda gezmen gerekiyordur ama gece gece gündüzden tehlikelidir anasını. <gasps> Ananen. Oğlum nasıl zıplıyor lan öyle o? Kaç amına. Olmayacak böyle bir şey ya. Ben bundan niye her seferinde korkuyorum ben ya? Galiba o arkadaşlar da gündüz çıkamıyor. Benim acilen şu resistance resist her ne şeyse işte ya. Bunu elde etmem gerekiyor şunu. Şundan sonra buna geçmem gerekiyor. Ama bildiğim kadarıyla bir yerden sonra böyle dümdüz level atlayamıyoruz ya. Bir dakika. Çok hızlı oldu bu sefer. Ben şunu koysam ne kadar doldurabilirim acaba? Ve ayrıyetten de şuraya bir waypoint atmam lazım benim. İyi, altar diye waypoint atalım. Camları topla. Gelme bak, bir de seninle uğraşmayayım. Sıktınız da. Bak bir şey uçuyor gene. Aa, gelmiş. Kanka niye geldin? Gündüz ben senden nasıl kaçacağım oğlum? Cık. Ağzına tüküreyim senin, git ya. Ben nasıl kaçabilirim abi gündüz senden ya? Bu köye yetiştik yetiştik yetişmedik, öldük zaten şu an. Anasını satayım, gece rahat yok, gündüz rahat yok. Ne saçma bir şeymiş bu ya. Bak bir şey uçuyor. Bak, duyuyorsunuzdur değil mi siz de? Orada bir sürü şey var abi. Ne onlar? O ne lan? Ha, bloklarmış. Dur ben şu köy şuraya bir gireyim de. Heh. Allah'ım gerildim ya. Bak bir şey uçuyor gene. Allah, cam attım yanlışlıkla. Emcüklenmemiş insan var mı hocam burada? Ben onu emcükleyeceğim hemen. Ben uyuyayım abi. Ben uyuyayım. Gündüz gündüz hiç olacak gibi değil bu iş. Ben altara gidiyorum ben. Level atlarım herhalde bu sefer. Şu altarı bir doldur abi ya. Vallahi olmayacak böyle bak. Doldun mu? Lan yine dolmadı ya. Yok mu koyun inek bir şey? O ne? Ta oradan bana ağ atacağım diye uğraşıyor. Manyak bu da ya. Vampir var orada. Kanka siz bana... O ne oğlum? Ne o? Herobrine falan mı var? Ne anlamadım ki ben bu mevzuyu. Iron Golem var burada. Bunu da keseceğim, az kaldı ya. Ağzına vuracağım. Birazcık daha levelim yükselsin. Karga karga gak dedi. Iron Golem geldi.
Hiç mi yok lan koyun? Bu ne biçim oyun? Bu ne? First Heart Attack. Tek attı oğlum. Neydi lan o? Ben hiçbir şey anlamadan öldüm abi. Ör- örümcek saldırmasaydı bir şeyler anlayabilirdik. Örümcek yüzünden öldük anasını satayım ya. Lan emcükleyebilmem lazım. Cadı kardeş. Kaşınıyorsun sen ha. Bak kiminle dans ettiğinin farkında değilsin cadı. Atma oğlum. Adam maşallah güdümlü atıyor anasını satayım şeyi. İksiri. Terbiyesiz ahlaksız. Kanka sen ne iş yapıyorsun? Sen senin meslek ne ya? Ha? Vuramıyorum da. O ne oğlum? Bu köylü, bu zombiler nereye gidiyor? Abi ne oluyor? Bana biri anlatabilir mi şu an neler yaşandığını? Iron Golem sen senin meslek ne kanka? Bak burada bir sürü şey var. Zombi var. Da seni onlar yer büyük ihtimalle. Oğlum köyde köylü bırakmamışlar anasını satayım. Şu an bir şeyler geliyor yine. Aha, slowness yedim. Hareket edemiyorum. Iron Golem beni koru kanka. Git git. Ben sendenim oğlum. Sana ben zarar verdim mi hiç? Ben gideyim şuradan. Bir şeyler uçuyor. Bir şeyler oluyor. Hiçbir şey anlamıyorum ben. Şimdi benim altara ihtiyacım var tekrardan. Altarıma doğru koşacağım ben. O ne oğlum ya? Bunlar ne birader ya? Beni bir bırakır mısınız? Hayır, hiçbir şey de yaptırmıyor. Çaresiz bir hale sokuyorlar adamı. Hiçbir şey görmüyorum şu an. Örümcek bir git kanka ya. Heh, ben neyle uğraşıyorum? Şu peşimden geliyor anasını satayım. Neymiş? Beni öldürecekmiş. Hayale bak. Oh be. Oğlum. Ya kardeşim. Bir dakika bekler misiniz lütfen? Hı. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Alt bir. Nereden bakıyoruz ona? Ya oğlum bir git. Şu altarda ne kadar kan var? Hiç yok. İyi. Şunu al abi bir. La oğlum. Hırr yani ya. Çıldırtacaksınız şimdi ha. Ananı yarası oldum yanlışlıkla.
Ben gidiyorum. <laughs> Yanlışlıkla yarası oldum. Gayet mutluyum. Ben gidiyorum abi. Hadi görüşürüz. Oh be. Herhalde buraya da müdahale edemezsiniz diye düşünüyorum. Yani uçanlar dışında. Öyle düşünüyorum yani. Yarasayım abi ben. Gidiyorum ben ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ya.